Çıkarmalar ve sorunları. Bölüm üç. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Bu çıkarmalar ve sorunlarının üçüncü bölümüdür. Eğer henüz izlemediyseniz, bundan önce ikinci bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Ama şimdi burada kimsenin bahsetmediği ya da mümkün görmediği, çıkarılmayı düşünürken kimsenin dikkate almadığını hissettiğim bir konudan bahsetmek istiyorum. Çıkarılmayı düşünürken bile hafife alınan bir konu. Yani dünyada bırakacakları insanlara verecekleri değer, önem ve onlara karşı hissedecekleri duygu. Pek çok insan çıkarılmadan ya da çıkarılmayı düşünmeden önce geride bırakacakları insanları düşünmüyor, onları unutacaklarını düşünüyorlar. Bunu, o insanları şu anda dünyadayken kendilerine o kadar da yakın görmeyen bir bakış açısıyla düşünürler. Belki de kötü bir kavga ettikleri için, birbirlerini yıllardır görmedikleri için, ihanete uğradıklarını ya da terk edildiklerini hissettikleri için ya da kendi hayatta kalmaları için kendilerini bu insanlardan ayırmayı seçtikleri için ya da sadece o kişiyle ilişkilerini sürdürmekle artık ilgilenmedikleri için çok fazla özlenmeyeceklerini düşünmek. Bunun bir önemi yok. Önemli olan, bu kişileri çıkarma anında artık görmek istememeleri, kışkırttıkları duyguları inkar etmeleri, onları görmeyi ve duygularını ve travmalarını iyileştirebilmeyi reddetmeleridir. Bugün, bu insanların kendileri ve yaşamları için ne kadar önemli olduğunu göremiyorlar, çünkü isteseler de istemeseler de, şu anda dünyada oldukları için, bu insanları görmeyi, onlara yardım etmeyi ya da onlarla konuşmayı seçme şansları var. Hayatlarındaki önemleri hakkında düşünmüyorlar çünkü bugün böyle bir seçenekleri bulunuyor. Ancak bir kez çıkarıldıktan sonra, sadece D N A değil, aynı zamanda farkındalık, empati ve duygular da gelişir. Şimdi bunu günlük hayata uygulayın. Ve işte bu video için sakladığım temel kilit nokta geliyor. Başta da söylediğim gibi, bir kez çıkarıldıktan sonra artık dünyaya geri dönme seçeneği olmayacak. Ve bu, Alex Collier örneğinde olduğu gibi, çıkarılan ve daha sonra zorla dünyaya geri gönderilen insanların yaşadığı tüm sorunlar nedeniyle federasyonun dayattığı ve uyguladığı tüm çıkarmalar için ana kuraldır. Ya da insan adını ve kimliğini açıklayamayacağım Zadkiel'in durumunda olduğu gibi, umutsuzca ailelerine geri dönmek istedikleri için, D N A amplifikasyonu, yani vücudun tam genetik potansiyeline kadar geliştirilmesi nedeniyle artık eskisi gibi görünmediği için ailesinin onu reddettiğini öğrenmek için dünyaya döndü.
Birkaç yıl önce gizemli bir şekilde ortadan kaybolan oğullarını ve kardeşlerini taklit etmeye çalışan başka bir kişi olduğunu düşündüler. Polisi aradılar ve delil yetersizliği nedeniyle serbest bırakılmadan önce birkaç gün hapiste geçirdi. Zadkiel daha sonra evsiz kalmış, insan kimliğini kaybetmiş, Güney Fransa'da bir köprünün altında karton bir kutuda yaşamış ve en sonunda Marsilya'da bir psikiyatri koğuşunda ağır ilaçlar almış ve kendisini uzaylıların aldığına yemin etmiştir. Sanırım artık insanların çıkarıldıktan sonra dünyaya geri gönderilmelerinin neden tavsiye edilmediğini açıkça görebiliyorsunuz. Ancak çıkarılanların geride bıraktıkları insanlara geri döndüklerinde, aniden onlar için gerçekten ne kadar önemli olduklarını fark ederler. Birdenbire o insanların kendilerini gerçekten ne kadar sevdiklerini, psikoduygusal imkanları ölçüsünde öğrenirler. Hatalarıyla ve başarılarıyla ve onlar için iyi ya da kötü bir şekilde. Çıkarıldığında kişinin bilinci ve farkındalığı büyük ölçüde artar. Her şeyi çok daha fazla görmeye ve anlamaya başlarlar, olayların neden böyle olduğunu ve insanların neden böyle tepki gösterdiğini. Ama birdenbire her şeyi tek bir bağlam olarak görmeye başlarlar, hikayelerini, yaşamlarını, çabalarını, etkileşim biçimlerini, travmalarını, yaşamları boyunca hissettiklerini ve bunlar hakkında nasıl hissettiklerini. Ancak artık gidip onlarla konuşma, onlara sarılma, teşekkür etme, onları teselli etme ya da af dileme veya onları affetme seçenekleri de yoktur. Bir kez çıkarıldığınızda, empatiniz ve duygularınız dolup taşar. Siz onların tamamen farkındasınızdır ve onlar da yüzeydedir ama artık hiçbir şey yapamazlar. Bu da çıkarılanların neden dünyadaki yaşamlarını bırakıp oraya dönmek isteyerek hata yaptıklarını merak etmelerine yol açar. Geçmişlerini ve büyük ya da küçük hatalarını görürler. Kendilerini yargılarlar ve taşan duyguları da eklersek, çıkarılan kişi sonunda geri dönmek ister. Bu duygusal taşma, acı çektiğini gördükleri kişiler anne, baba, büyükanne ve büyükbaba, kardeş, eş, çocuk, kuzen, amca gibi çok yakın akrabalar ise daha da büyük olabilir. Kişinin kaybolması nedeniyle acı çekiyorlar ve umutsuzca her yerde onları arıyorlar. Kaybolan sevdiklerini gün boyu, bazen yıllarca, hatta on yıllarca arıyorlar. Onların acı çektiğini görmek, onlardan af dileyememek ve acı çekmeye devam etmelerini engelleyememek çıkarılan kişiye çok acı çektirir. Buna bir de daha önce bu insanların kendilerini sevmediğine, onları çok sevmediğine, onlara değer vermediğine ve benzeri şeylere inandıkları gerçeğini eklerlerse, çıkarılan kişi sonunda dünyayı terk etmiş, acı çekmiş, ağlamış ve çok pişman olmuş olacaktır.
Ya da tam tersi bir durumda, çıkarılan kişinin kendisi için her şeyini verdiğini düşündüğü kişiler olabilir. Ancak çıkarılan kişi aniden bu kişilerin hayatında manipülatif veya zehirli olduklarını görür. Bu, tüm o zamanın kaybedilmiş ve boşa harcanmış olduğunu düşünmelerine neden olur ve kendilerini yargılamaya, bir şeyleri değiştirmek istemeye, kaybedilenleri geri kazanmaya, bir daha onların pençesine düşmemeye geri dönerler çünkü çıkarılan, hayatlarındaki o yanlış insanlar tarafından kör edildiklerini fark etmiştir. Geçip gitmelerine izin verdikleri diğer iyi insanları görememişlerdir. Diğerleri ise, hala dünyadayken, belirli kişileri hiç özlemeyecekleri düşüncesine kapılırlar çünkü bir kez çıkarıldıklarında, sözde yanlış adlandırılmış gerçek benlikleriyle, yüksek benlikleriyle, beş D versiyonlarıyla ya da her ne adlandırmak istiyorlarsa onunla buluşabileceklerdir. Bu büyük bir hatadır çünkü egolar, kimlikler ve kişilikler enkarnasyondan çok yoğunluklu enkarnasyona değişir. Bireyin kişiliği, farklı yoğunluklarda enkarne olduğunda dünyada olduğu gibi aynı ya da yakın veya benzer değildir. Bireyin kişilik özellikleri ve davranışlarını, zevklerini, ihtiyaçlarını ve isteklerini tanımlayan her şey, içinde yaşadıkları ve enkarne oldukları yoğunluk bağlamında değişir. Bu, tam olarak aynı kişi olmadıkları anlamına gelir, bu nedenle arayacakları kişi yalnızca dünyada olacaktır ve o kişiyle birlikte olamayacaklardır. Kural kuraldır ve yukarıda açıkladığım gibi birçoğunun orada olmasının bir nedeni vardır ve bir kez çıkarıldıktan sonra bir daha aşağı inemezsiniz. Bugün, şimdi, dünya üzerinde bulunurken, hayatlarınızda bir anı olan herkesi küçümsemeyin. Bugün yanınızda olanlara iyi bakın ve sizi incitenlerle ilişkilerinizi iyileştirin. Ancak, her şeyden önce o kişiyi yargılamadan, ona herhangi bir türden yargılayıcı nitelikler yüklemeden, hikayeyi diğer kişinin bakış açısından görmeyi bilin. Onlar başka insanlar ve bu onların en iyi bakış açılarından yaptıkları seçimlerdi. Diğer kişiyi görebilmeli, anlayabilmeli ve ona teşekkür edebilmeli, kendinizi affedebilmeli ve bağışlayabilmelisiniz. Ve eğer yapamıyorsanız, o zaman bırakın gitsin. İyileştirmekle ilgilenmeyen biriyle ilişkinizi iyileştirmek zorunda değilsiniz. Tek yapmanız gereken onları, insanları ve olanları nasıl bırakacağınızı öğrenmektir. İlişkiyi zihninizde şifalandırın, gereken tek şey budur. Bugün o çıkarılan varlıklar olun ama çıkarılmaya ihtiyaç duymadan, geride onca sevilen kişiyi ve onca tamamlanmamış şeyi ve sorunu bırakmış olmanın verdiği suçluluk duygusunu taşımaya gerek duymadan. Ve bu süreçte zamanla çıkarılmanın gerekli olmadığını görebileceksiniz. Çünkü o anda kendinizin en iyi versiyonu olacak, kendi yaptıklarınızla gurur duyacak, kendinize olan saygınızı ve başkalarına olan sevgi ve anlayışınızı artıracaksınız. Orada kaldığınız süre daha mutlu olacak, daha katlanılabilir, daha olumlu olacak ve artık zehirli ilişkileriniz, çok sayıda acı verici anınız ve benzerleriniz olmayacak.
Bunlar artık yaşanmadığı için değil, o anların içini görebildiğiniz ve onlardaki güzelliği görebildiğiniz için. Onlardan öğrendiklerinizle kalın, olumlu olanla kalın ve ilerlemeye devam edin. İnsanlara yıldız kimlikler verildiğinde, bireyler genellikle yıldız kimliklerine insan kimliklerinden daha fazla değer verirler. Bu sorun çoğunlukla insani kişiliklerini ve şimdi de kimliklerini geçersiz kılan bir ortamda yaşadıkları için gelişir. Bu nedenle egoları zedelenir ve temelde bilinçli veya bilinçsiz olarak kendilerinden nefret ettikleri, kendi kendini yenen, kendine zarar veren bir zihinsel dinamiğe girerler. Bu kendinden nefret etme dünya üzerinde çok yaygın bir patolojidir ve arkadaşları, aileleri ve iş arkadaşları tarafından itibarsızlaştırılmaktan, saldırıya uğramaktan, dikkate alınmamaktan ve geçersiz kılınmaktan kaynaklanır. Ve çıkarılmak, dünyaları özgürleştirmeye yardımcı olmak için bir haçlı seferinde destansı, bir dünya dışı olma fikri ya da bu doğrultuda sahip olabilecekleri herhangi bir fikir lehine, bilinçlerine olmaktan çok hoşlanmadıkları o insan olmaktan çıkarmanın bir yolu olarak görülebilir. Yine bu, çıkarılmak isteyen kişinin mevcut kimliğini takdir etmediği ve değer vermediği anlamına gelir. Çünkü insan olmak yıldız bir insan olmaktan daha az değildir. Dünyada enkarne olmanın tüm amacı ruhunuzu büyütmek, dünyanızı, çevrenizi ve yaşamınızı değiştirme becerisini geliştirebilmektir. Dünyada olmak dünyanızı yaratmanıza, tezahür ettirmenize ve kim olduğunuzu geliştirmenize yardımcı olur. Sorunlarınızdan ya da kendinizden kaçmanıza gerek yok. Neden çıkarılmak istediğinizin, tam olarak neden çıkarılmak istediğinizin farkında olun. Düşünülenin aksine, hayatlarının kontrolünü elinde tutan, dünya matriksini kontrol edebilen ve ondan faydalanabilen, istediklerini tezahür ettirebilen kişiler çıkarılma için en iyi adaylardır, umutsuzluk ve acı içinde olanlar değil. Her ne kadar açık bir sıkıntı durumu nedeniyle çıkarılmanın gerekli olduğu istisnalar bulunsa da. Dünyadaki yaşama kendi tatminleri doğrultusunda hükmetmiş ve Matrix üzerinde zafer kazandıklarını derinden hisseden insanlar, geminin giriş rampasında, başardıklarını bilerek yüzlerinde kocaman gülümsemelerle dünyayı son kez görmek için arkalarını dönenler, oraya geri dönmelerine ve dünyada bir enkarnasyon daha geçirmelerine gerek olmadığını derinden bildikleri bir ruh seviyesine çıkarılmayı takdir edeceklerdir. Çünkü zafer kazanmışlardır ve ihtiyaç duydukları her şeyi oradan öğrenmişlerdir. Şimdi dünyada ölmek çoğu kişi için bir seçenektir, orada bir öğrenme enkarnasyonunu tam olarak sonlandırmanın ve tamamlamanın yoludur. Bu bakış açısına göre ölümle ilgili bir sorun yoktur çünkü hiç kimse öbür dünyada kaybolmaz. Hepsi basitçe frekansları nereye ve neye gitmelerini gerektiriyorsa oraya giderler. Ancak herkesin dünyadaki günlerini bu şekilde sonlandırması gerekmez.
Her iki durumda da, ölümde ya da çıkarmalarda, durum aynıdır. Bu, dünyadaki bir enkarnasyonun sonu ve başka bir yerde yeni bir başlangıçtır. Her iki durumda da, ölüm ya da çıkarılma sırasında, bir ruh geri dönmesine neden olabilecek bağlılıklar ve suçluluk duygusu geliştirebilir. Yani her iki durumda da aynı. Her kişi kendi sorunlarını çözmeyi ve salıvermeyi, başkalarını ve özellikle de kendini affetmeyi öğrenmelidir. Çözülemeyecek şeyleri bırakmayı öğrenin. Tüm bu gereksiz yükleri bir sonraki hayatınıza taşımayın, bunlara ihtiyacınız yok. Sadece bundan ders alın. O deneyimler bunun içindi. Kendinizi bu çözülmemiş sorunlara bağlamak sadece ruhunuzun genişlemesini engeller. Unutmayın, karma yalnızca siz öyle olduğunu düşündüğünüzde ve hayat oyununun içindeyken geçerlidir. Her şeyi oluruna bırakın. Orada güçlü kalın sevgili yıldız tohumları ve akıllı uyanık insanlar. Tüm bu gölge çalışmaları yaparken gösterdiğiniz çaba ve varlığınız son derece değerlidir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için beğenin ve abone olun. Gerçekten minnettarım ve bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Çok iyi olun ve kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.